Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın kupasını kastırmaya çalışacağım. Şu Hakkı senin adı zaten Hakkı. Hakkıdır hakka tapan milletimizin istiklal.
<laughs> Ya. <laughs>
Ben de ne yapıyor diye bekliyorum. Arkadaşlar bir iki dakika durdurdum. İşimiz vardı tekrardan. Yine bir başka bir oyun oynadık. O kadar.
Elmas kapmaca oynadık yani.
Elmas kapmaca oynadık. Şu an şunu mu seçsem? Hangisini seçsem artık?
Ne?
Hangisini buradan hangisini seçeyim?
Bu üçünden mi?
Şu içinden.
İkisinden.
Bakalım. Yine gidiyor.
And the burning continues.
Tamam.
Kanka.
Aa, ayağım kaşınıyor. Çok pis kaşınıyor.
Kanka bir yere mi gidiyor?
Does anyone have a fire extinguisher?
Ayağım kaşındı diye bir yere mi gitmek oluyor?
Fuego!
Evet. Biz öyle gidiyoruz.
Ben de. Ama öylesine dedim bakalım ne olmuş falan diye.
Böcek var dedim, misafir geldi. Diyorum.
Ya gözlerini daldırırsam misafir gelecek olmasın? O da var galiba.
Ama biz öyle diyor.
Bizim evde böcek var.
Misafir geldi.
<laughs> Orada biraz komik anlar yaşandı. <laughs> Gale'ı eritebilir miyim ben acaba? Gale dondurma ya. Aa, o Lu değil miydi? Ben <laughs> Gale zannettim. Çılgın savaş. Hadi gel çılgın.
Found the fire exit.
Bir tane değmeseydi tamam.
I'm still on fire over here.
Ha bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa ben çok üzülürüm. Lütfen.
Ah benim yavrucuğum.
<laughs> El Primo.
Acı mı?
Tövbe estağfurullah. Ne ya?
Aslında
Afgan mı?
Afganlar. <laughs> Alem
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Alem uçuyordu.
Vamonos.
<laughs>
Adem'e dokunsak uçacak.
Ne?
Adem'e dokunsak uçacak.
<laughs> El Primo'nun yıldız gücü gibi.
Aynen.
O var bende şu an.
Sin dolor no hay gloria.
Ay yıldız diyorum. Aksesuar gücü gibi.
Kanka kaç kaç Leyla. Gel kanka şeyden atla sen yanında.
Kanka bu böyle fena.
Aa yenilsin. Ha?
Adiós, amigos.
Arkadaşlar şu an biraz ara verdim. Bir dakika hemen kapatıp açtım da. Bir şey yaptım ben de. Ben de bir sıkıntı falan oldu tekrardan.
Kanka gel gel şey.
Face the fury.
Gel şey hadi.
Sin dolor no hay gloria.
Bu soruyu boş ver, ben öleceğim. Sen orada ölecek. Oha, bu var orada.
Burada varmış böyle.
El Primo. The show must go on.
Hayır.
Gel lütfen, gel lütfen.
Gel. Ya kanka aynı anda da var.
Gelsin.
Gel. Sen oradan ben buradan.
Tamam. Ama bu kim? Kanka öldük.
¡Adiós, mundo cruel!
Havada kazandım. İlk defa.
¡Vámonos!
Ne geldi? Yes, 10 tane şey geldi. Arkadaşlar belki mega kutu açabilirim. Bu ne biçim sevinç ya. <laughs>
Aa kanka Fang falan çıkarsa direkt kupa kasarız.
Oha, El Primo 20 şey yaptım. 20 gücü. Oha lan. Eşim 21 ne? Şey.
Ay sonra 23.
Vay ana. El Primo.
Ha.
Öyle değil. Eski gibi. Kanka o biraz küfür gibi oldu. Eski.
Kanka El Primo. İsrail. Neredesin?
Adam mı oldunuz? Adam mı oldunuz? Adam mı oldunuz? Adam mı oldunuz? Adam mı?
Yardıma geldim.
Kanka yardıma gelemedim. <laughs> Ya Allah.
Görüşürüz.
Ben tableti kullanmayı bilmiyorum.
Kanka El Primo'yu nereden biliyorsun? Kanka bak benim
<laughs> Yemin et.
Gel şuraya gel. <laughs> Kupa.
Ne lan?
Şey. Bunlar var. <laughs>
Aa, bunun kupası 31'miş. Vay anasını. 31.
Aa ne orada koyayım.
Aa, 31 dedim mega kutu çıkıyor.
Ya.
Ne çıkar o zaman baba? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar biraz eğlencesine dedim öyle. Ne çıkar falan. Dynamike burada olduğumu bilmiyor mal. Aa, Byron da bilmiyor.
Kanka ben bayağı bir ilerleyeceğim. Uy, ne kadar oldu.
Hayır, hayır, şuraya dur. Şey filmi geldi. Abi böcek, abi böcek. Şey diyordu ya. Hani ne o? Nasıl diyordu lan onu?
Unuttum ben de orasını. Ama çok komik orası.
He, o çok komikti.
Kanka.
Ben ruh düşkünüyüm ya diyordu. Ben ruh düşkünüydüm ya diyordu. Sen orayı boş ver de buraya gel. Mustafa beni öldürüyor şu an. Kanka ben de geldim. Geldim işte dostum. Dun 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 dun. O nasıl bir şey? He.
Ya ne ara değil?
Ben öldürürüm. Ben öldürürüm. Öldüremem, öldüremem. Öldüremem. Biraz da sen yapma ya. Hayır. Hayır Mustafa yapma. Yapma. Yapma.
Yapma.
Öldürdüm. 9 kupa aldım ha.
Kaç?
9 kupa aldı.
Ben de
He. Ben de ne diyorum ya?
Ama video boyunca birazcık konuşarsın.
Evet.
Arkadaşlar sizi unuttuğumuz için özür dileriz. Birazcık oyuna kaptık kendimizi.
Evet.
Şarkı açayım mı kanka?
Açma. Şimdi arkadaşlar rahatsız olur falan. Diğer videoda şarkı açmamızı istiyorsanız
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
I'm only here for the trophies.
Burada çok easy.
Time for a detox.
Çok easy. Bana lütfen abone ve like verin. Like verin biraz komik oldu. Like verin. Sanki gerçek hayatta like alıyorsun.
Kanka bak like var.
Eline veriyorlar like'ı. Öyle gibi biraz bir şey oldu. Kanka benim oraya gitmem lazım. Benim ultim var ya. O yüzden. Kanka ben bunu yavaşlatmaya uğraşacağım ama şimdi adam patır kütür kaçıyor ki. Sen yürü git ya.
Şöyle.
Peki bu kolay lan senin için. Yok bundan kolay. Hayır!
They say she's too wrapped up in herself.
Bir daha kaybetmeyelim, tamam mı?
Hashtag haters.
Deli deli.
Hadi hadi Emre.
Yok lan bu da iyi.
Ben diğer gelmiş.
<laughs>
Senin kafana tüküreyim.
Kanka ay arkadaşlar.
Zeynep'in esaret mi lan?
Ha bilmiyorum. O diğer videoda olsun. Onu biraz şey videoda akşamın 7'sinde falan video çekeceğim falan dedim ya. Hani böyle falan gelmesin hemen diye.
Akşam 7'de de çekeriz olur.
Yuh ama ya, abartma. Çekilmez, izin vermiyor.
Kim?
Bir gün sonra izin veriyor.
Hı.
Bir saat falan beklemem lazım. Ne oluyor dedim unuttum. Kanka bir vuramadım onu. Kanka keşke ona ultimi kullanmasaydım ha. Değil mi?
Gel.
Ville. Ville olmasın o. Hani kanka sen onu öldürmeye git, ben de geliyorum arkadan.
Takım arkadaşı takım.
İkisi de takım arkadaşı. Aynı benziyorlar. Geldim işte dostum. Onu al. Onu al. Onu al yoksa öldürürüm. Seni.
Kanka ben gidiyorum. Yanına gelmeyeceğim.
Küserim sana. Vallahi de küserim ya.
Kanka ben arkandan geleceğim.
Hani şey geldi aklıma. Hani ünlülerin arkasından kız koşuyor. O geldi lan aklıma. Ben ultimi kullanayım onu öldüreyim. Ben ne ara attım lan? Hı? Mermi Ne?
Sen çok al.
Kanka ben çok az. Bak.
Ne yapıyorsun lan Utku, yavaşladın mı?
Arkadaşlar biraz benim arkadaşımla konuşmam lazım. Çünkü her bokta da işim var yani.
<laughs> Kanka ben böyle oynayacağım.
<laughs> Evet. <laughs> Kamerayı kapatmış. Yapsana tekrardan bir arkadaşları göstereyim.
Ben böyle oynayacağım.
Bak böyle diyor. Hadi. <laughs>
Kanka hadi.
Değil oynayalım lan, merak ettim ben.
Hadi hesaplaşma oyna.
Ne?
Hesaplaşma.
Hashtag haters. They say she's too wrapped up in herself.
Bu da mı komedi oğlum?
Hashtag haters.
Bir de adam kanka, bir de adam 10.000 kere oynuyormuş bizde.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir de öyle iyi karakteri varmış ki.
50.000 kupa oluyormuş adam.
Çok iyi karakteri olan mükemmel karakter.
Gotta get rid of that smell.
Lan o zaman full olur karakterlere. Bak Max yavaşladı. <laughs> Hani yenil yavaşlama zaman diyor ya yenilirse.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yavaşlama zaman diyor ya. Yenilirse. Evet al yavaşladı. <laughs> Merhaba. Nita. Nita abi. Ay, Nita kız değil miydi lan?
I can finally breathe again.
Nita abi diyorum bir de. <laughs> Ne Nita abi niye dedim ya? Ben Max'e uyuz oluyorum.
Hashtag winning.
Emre yenemiyorum ki.
Kanka bayağı bir şeyini getirdim.
134. Kanka 134 canla oyunu kazandım. 134 kanka.
You totally deserve that.
134.
Severim ben seni ya.
Try some zombie by me. Like your next post.
Kanka 134. O 100'ü çıkar.
They say she's too wrapped up in herself.
3 çıkar.
Hashtag haters.
Bakayım.
Kanka o küfür olmaz.
Ya kanka ya.
Bravo. Nice. Nice zaman.
Did someone here unfollow me?
Nice.
Gel bir daha şey ya.
Kanka esporlara bak.
Pirate over here.
Haberler şey gelmiş. Janet'in ikinci yıldız gücü. Bilmiyorum ki Janet'in yıldız gücünü ne. Çok fazla yıldız gücü var.
Gel kanka.
Kanka senin en çok jeton veren karakterin ne?
En çok jeton vuran karakterim mi?
Hı hı.
Nana mı?
Tahmin et. Ben bilmiyorum.
Tahminim Darryl.
Değil mi?
Hı hı.
Ama senin görevin
Yok ben şaka yaptım.
Ama çık ama ya.
Ya kanka benim görevim var. Dur bir tane.
Kanka ben bu sefer çıkayım istiyorum.
Oğlum, bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Sadece bir tane şey yapacağım. Kişi öldüreceğim. O kadar. Hadi kanka benim var şey.
Buenas noches.
Ha sonra ben El Primo'yla oynayacağım.
Weed 'em and rape. Rosa is my name, botany's my game.
Ama tövbe estağfurullah.
Rosa is my name, botany's my game.
Zıt.
De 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 de.
Kanka ben evi kendim zannettim öyle.
Öyle oluyor.
Seni de ben zannetmiştim bir kere. Bir kere evinin kendi zannetmiştim. Gene Novaki.
Ege bunu öldü. Bu Dynamike şeyi şey yapıyor.
You're having a laugh.
Ben yardım ediyorum oğlum. Dynamite'ı öldürmek yok.
Blimey neck.
Ya Ege gene.
Öldürmedim.
Ya. Oğlum düzgün oyun oynayın şurada ya. Korumaya çalışıyoruz. Evet yardım ediyorum.
You're having a laugh. Ha ha! Beat my boxing botanist.
Bu nasıl kart lan?
Hadi lan yürü. Koru şurayı.
Rocket Barley.
Sessizler senin burasının. Sessizler senin burasının. Böyle yap.
Rosa is my name, botany's my game.
Ama çıkın ya.
Leaving me alone.
Çıkın ya. Çıkın ya.
Flower power. Pedals to the metal. Hello, hello, hello.
Öncelikle mega Bak gene. Benim uğrum güzeldi. Ama bak kızma, tamam mı? Yemin et kızma bana.
Bak 30, 100 tane, ondan fazla, 20'den fazla şey gelmezse, altın gelmezse vuracağım.
Yok 30 olursa tamam çıkar. Ama vurma, gerçekten vurma lan, video çekiyorum.
Tamam. 30'dan fazla olursa çıkar.
Çıkmaz oğlum.
30'dan az mı olması gerekiyor?
Yok lan. 50'den az. 30 olması lazım. Bana daha demin 33 yazmıştı. <laughs>
Kanka. Kanka mükemmel. Mükemmel hızlı doluyor.
Göstereyim mi arkadaşlar?
Hello, hello, hello.
Dur açayım ben de.
Oo, bebek. Bebek. Pek. He. Zor okudum. Okumamız yok. <laughs> Şaka yapıyorum lan.
Bom bom bom.
Ahmet Berat, ben bunu tanıyorum. Ahmet Berat YouTuber bu.
Make like a tree and leap.
Şey ne yanında. Vallahi
Don't bother.
Ha. Ultimi seçti lan ben.
Rosa is my name, Botany's my game.
Kanka bayağı bir götürdüm.
Yok benimkini sizin kutuyu götürüyorlar. Sizin kasa kutu değil.
Leave me alone.
Ege o bir kutu değil.
Ah, fungus.
Ege o bir kutu değil.
Kanka basıyorum ama.
Rosa is my name, Botany's my game.
Kanka sen basamadın. Cici Yusuf öldürdü seni. Ay lan Cici Yusuf.
Epic Morale!
Hiç kimse burayı yenemez. Beni bile yenemedi.
Leave me alone.
Sesini inşallah az duyuyorsun.
Leave me alone.
Ben kutuyu kırmadım.
Bir kutuyu kırmadın mı?
Rosa is my name, Botany's my game.
Ben kırdım.
Sen kırmadın. Ben kırdım.
Evet bitti mi artık görevi?
Ne göre? Oğlum ben sana diyecektim, direkt hazıra bastım. Bitti.
He. Tamam sen de El Primo seç. El Primo!
Ben bunu seçtim. Kanka bunu seçtim. Dur El Primo geldi.
Kanka. Kanka sen busun ya. Hani Belle oldun ya daha demin. Senin Belle oynarsan burada oynaman lazım.
Neden?
Çünkü Belle'in kayaları yazıyor burada.
Gel.
<laughs>
El Primo is here.
Ben Daryl'ım ve derilirim. Hmm. Lan Spike'ın maskesini giymesi çok iğrenç lan. Bekle, ben orayı koruyorum. Biraz yardım edin bana. Yok, Brawl Street yardım ediyor. Kimse yardım etmiyor ki. Yok, bu öldür bizi. Bu bizi öldürmeye tutmuş.
Git ya.
Öldüreceğim. Ben bunu öldürünce ölürsem şimdi de ölürüm he. Allah'tan yok. Koruyun orayı, bizim kutuyu koruyun. Ya.
Ege gitme oğlum. Ben koruyorum.
Sen korumuyorsun, ölüyorsun daha çok orada.
Ya Ege adam aa
Uzaklaştırma, gel yardım et. Ben ölüyorum.
Ege bir oraya koruyun ya. Bir yardım et yok.
Tamam, oraya koru neyse.
Korumuyor.
O zaman ben de korumuyorum.
Ha,
You slimy sea urchin!
Adam daha gitti.
Oo, adamı öyle bir fake attım ki.
Ne yapacaksın burada?
Attım ben fake. Adamı attım fake. Ay. Nerede lan o fake? He. Fake diyorum bir de.
Totally legit pirate over here.
Kanka bir şey yapak mı?
Hı.
Yo yo ho and a bottle of barnacles.
Hesaplaşma niye yapalım?
Olur. Ben zaten hesaplaşmıyorum.
Bu.
Sessizce hesaplaşma oynuyorum.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Ama Ademlik ya.
Evet Adem.
Adem.
Adem. Adem kutu değil. Yok lan, kutu değil bu. Kutu. Kutu değil.
Bu. Ne?
<laughs> Neydi adını ben bilmiyorum. Deril. Uç onlara. Oğlum uçma.
Bir.
Kötü kupayı. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Videomuz bu kadardı. Mua. İyi günler dilerim.